Bu yüzden İsa dedi, kaybolanı arayıp kurtarmak için bu dünyaya geldim. O zaman gerçekten kayıp mıyız? Gerçekten bir bulucuya, bir kurtarıcıya ihtiyacımız mı var? İncil'e göre öyle. Merhaba sevgili dostlar, hepinize esenlik olsun. Ben Hakan Taştan. Bir kez daha sizlerin evinize Kanal Hayat aracılığıyla misafir olmaktan onur duyuyorum. Selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz. Programımıza başlamadan önce Kanal Hayat'ın YouTube sayfasına da abone olmanızı rica ediyoruz. Sizden gelen yorumlar, sizden gelen sorular bizler için çok önemli ve gerçekten bunları ciddiye alıyoruz. Sizler için dua ediyoruz. Lütfen sizler de bizim için ve Kanal Hayat ailesi için ve diğer vaizlerin daha yeni ve anlamlı programlar yapabilmeleri için dua etmenizi istiyoruz. Evet, biliyorsunuz Yaşam Değiştiren Ayetler serimizden devam ediyoruz. Elimizden gelince bir tek ayet ve çevresinden dolaşarak Rabbin sözlerini anlamaya ve anlatmaya çalışıyoruz ve öğrenmeye çalışıyoruz. Amacımız, hep söylüyorum, Mesih'in egemenliğine, altını çizerek söylüyorum, yani Tanrı'nın egemenliğine tanıklık etmek, gerçeğe tanıklık etmek ve gerçek aracılığıyla iman eden herkesin ırkına, rengine, cinsiyetine, yaşına, başına bakmaksızın özgür olmasını sağlamak amaçlıyoruz. Bu Rabbin sözüdür, bizim sözlerimiz değildir. Biz oradan öğrenmek ya da oradan öğrendiklerimizi anlayabildiğimiz kadarını sizlere paylaşmak istiyoruz. Lafı daha fazla uzatmadan bugün hangi ayete bakacağız? Hangi bölüme bakacağız? Buna bakalım. Bugün Luka 19. bölümden bakacağız ve 10. ayeti okuyacağız. Çok harika bir örnektir. Luka 19'u komple okumanızı tavsiye ederim. Ama ben ilk önce ayeti size okuyayım. İsa Mesih çok net bir şey söyledi. Dedi ki, nitekim İnsanoğlu. İlginç değil mi? Kendini böyle çok tanımlıyor İsa. İnsanoğlu. Sonuçta Bakire Meryem'den doğdu. İnsanoğlu kaybolanı bulmak ve ne diyor? Kurtarmak için geldi. Kaybolanı arıyorum ve onları kurtarmak istiyorum. Bak, kurtarabilir demiyor. Kurtarmak için geldim. Çok net. İsa insanoğlunun ruhsal durumunu ortaya koyuyor. Kaybolmuşsun dedi. Kaybolmuşsun. Yahudi din bilginin en büyük problemi neydi? Yasaya ve kendi akıllarına, benliklerine ve kendi hayırlı işlerine, Türkçesiyle sevaplarına güveniyorlardı. Kendilerini mükemmel zannediyorlardı. Yasanın temsilcisi olarak görüyorlardı. Dini kuralları yerine getiriyorlardı. Harika kıyafetlerle giyiniyorlardı. Harika insanlar tarafından Rabbi diye selamlanmaktan bayılırlardı. Uzun uzun dualar ediyorlardı. Ama yürekleri Rab'den uzaktaydı. Çünkü İsa dedi ki siz gidin iki yüzlüler dedi. Badanalı duvarlar. Kendi doğruluklarına güvenip kaybolmadıklarına inanıyorlardı. Oysa günah işleyen herkes günahın kölesidir dedi İsa Mesih.
Ve herkesin günah işlediğini, herkesin koptuğunu, eski ayete bile baksanız doğru bir tek adam olmadığını net bir şekilde kutsal yazılar söylüyor. Bu yüzden İsa dedi, kaybolanı arayıp kurtarmak için bu dünyaya geldim. O zaman gerçekten kayıp mıyız? Gerçekten bir bulucuya, bir kurtarıcıya ihtiyacımız var. İncil'e göre öyle. O zaman ayete bakalım. Bu ayet neden? Yani bu ayet niye çıktı? İsa bunu niye söyledi? Hemen bir üstüne baktığında, yani 10. ayet okuduk ya Luka 19:10'u. 9'da diyor ki bu ev bugün kurtuluşa kavuştu. Çünkü bu adam da İbrahim'in soyundandır. Ama zaten Zakkay, yani bahsettiği kişi vergi memurlarının başkanı olan Zakkay, zengin bir adam, önemli bir adam, hem de önemli bir kentin vergi baş memuru, baş müdürü Eriha'nın. İsa her yeri dolaşıyordu. Köy, kasaba, bucak, şehir demeden Kudüs ve çevresindeki her yeri dolaşıyordu. Celile bölgesinden başlamıştı, Nasıra'dan gelmişti ve her yerde Tanrı'nın egemenliğini, müjdesini duyuruyor. Ve genelde toplumun hor gördüğü günahkarlarla ya da vergi memurlarıyla ya da gerçekten ihtiyacı olan insanlarla ilgilenip onların evine kadar gidiyordu. Hikayede Zakkay İsa'yı merak ediyor. Mutlaka duydu ününü. İsa harika işler yapıyordu. Herkes zaten İsa'yı izliyordu ama şifa almak için, ama doymak için, ama ağzından çıkan sözler aracılığıyla Tanrı'nın egemenliği tanımak için binler, on binler İsa'ya geliyordu. Ve Zakkay kısa boylu bir adam ağaca çıkmıştı ve İsa'nın gelişini bekliyordu. Çünkü göremiyordu kısa boyundan dolayı. Ve İsa onun o tutkusunu, kendisini görme arzusunu anlayınca ne dedi? Aşağı in Zakay. Bugün ben senin evinde konuk olacağım. Hemen din bilginleri, hemen kendine güvenen insanlar kaybolmadığına, lütfa ihtiyacı olmadığı, bir kurtarıcı ihtiyacı olmadığını düşünenler ne dedi? Bula bula bu, yani Hakanca söylüyorum. Bula bula bu günahkarın evinde kalmayı mı seçti? Bunun evine gitmeyi mi istedi dediler. Hemen küçümsediler. Aslında ayette de çok net bir şekilde ortada ama bir bakıma da bak hak vermiyorum ama kısmen de dindarlık ruhuyla baktığında ya da Zakay'ın pozisyonuna baktığında kısmen de sözlerinde biraz haklıydılar. Ne açıdan? Çünkü vergi memurlarının başı. Yani bu adam Roma'ya çalışıyor. Bak Roma'ya çalışıyor. Yani ülkesini istila etmiş, Yahudilerin bulunduğu bölge istila etmiş bir ülkeye çalışıyor. Ajan gibi. Vatan haini pozisyonunda. Bu yüzden Yahudiler biraz da ona kızıyordu. Vergi memurlarından hoşlanmazlardı. Kim ektiğinin biçtiğinin fazlasıyla vergisini başka bir ulusun adamına ya da hükümetine vermek istesin ki? Ama Zakay bunu yapıyordu. Vergi memurlarının başıydı diyor. Buna rağmen İsa onu hor görmedi. Vatan haini demedi. Günahkar adam demedi. Aşağıya in, bugün senin evinde kalmam gerekiyor dedi. Ve gitti.
Gitti. Yediler, içtiler. Birçok günahkar daha vardı orada. Sadece Zakkay değildi. Çünkü zengin bir adam. Zengin adamın etrafında çok insan olur. Günümüzde de biliyoruz zaten. Çıkarından, huyundan, suyundan, imkanlarından, parasından, onun çadırının altında kalmaktan hoşlanırlardı. Bu yüzden İsa oraya girdiğinde Zakkay'la yaptığı yiyip içme sohbetinden sonra, orada müjdeye ve egemenliğe tanıklık ettikten sonra Zakkay çok önemli bir şey söylüyor. Diyor ki kimden haksızlıkla bir şey aldıysam 4 katını vereceğim. Malımın, mülkümün de yarısını fakirlere, yoksullara dağıtacağım dedi. Pa. Bak bu çok zengin bir adam. Eriya'nın bütün vergi memurlarının başı, inanılmaz hanları, hamamları, parası olan bir adam olduğunu düşünüyorum. Yani bir net bir rakam yok ama dünyanın parasını, yani servetinin yarısını kendi isteğiyle Mesih'i tanıyınca, kurtarıcıyı tanıyınca, günahkar olduğunu anlayınca. Çünkü kutsalların kutsalıyla karşılaştı. Gökten gelen pak Tanrı oğluyla karşılaştı, kurtarıcıyla. Bugün sen onunla karşılaştın mı kardeşim? Ya da onu tanıdın mı? Eğer tanıdıysan ilk yapacağın şey günahlarını itiraf etmek olacaktır. Haksızlıkla bir şey yaptıysan, yanlış yaptıysan tövbe etmek ve haksızlıkla elde ettiğini geri vermek olacaktır. Canım ben tövbe ettim, ödemem. Hayır. Bak Zakay örneği çok açık. Ödedi. Ve İsa, dikkat ediyor musunuz? Kaybolanı bulmaya geliyor. Ve bu 10. ayetten gittik ama 9'da ne demişti? Bu adam da İbrahim'in soyundandır. Vaade göre mirasçıdır. Bizim kilisemizde insanları vaftiz ettiğimiz zaman, sudan çıktıkları zaman ben ellerini kaldırıyorum. Onların ellerini kaldırıyorum ve diyorum ki, ilan ediyorum. Bu adam da İbrahim'in soyundandır. Vaade göre mirasçıdır. Çünkü hani meşhur Halil İbrahim sofrası var ya, o da bizim topraklarımızda. Doğru, bu sofra var. Çünkü İncil'den geliyor. Ekmeğin kutsallığı, ekmeğin mübarekliği İncil'den geliyor. Çünkü ekmek Rabbin bedenini simgeliyor biliyorsunuz komünyonda. O yüzden değerli kardeşler, İsa Mesih'in amacı vardı. Kaybolanı aramak, kaybolanı bulmak. Hatta bir örneğine demişti? Hanginiz 100 koyunu olup da koyunlarından biri kaybolduğunda 99'u bırakıp o kaybolan bir koyunu aramaya gitmez ki? Bulduğunda da omuzlarına sevinçle koyar getir ve sevinir dedi, değil mi? Kaybolan bir tek kuzuyu aramıyor musun dedi bir çoban olarak. İyi çoban arar. Aman canım ne önemi var, 99 tane daha var, onu da kurt yesin demez dedi. Gitti, gider, arar, bulur, omuzlarına koyar ve sevinçle geri gelir dedi. Tıpkı İsa Mesih'in de Yuhanna 10'da biliyoruz ki iyi çoban olarak Canını bizim uğruna veren olarak, ücretli çoban olmayan olarak, altını çizerek söylüyorum, bizim için kendi canını, kendi kanını bizim uğrumuza, biz kurtulalım diye feda eden birisidir. Bu yüzden aramak, bulmak, kaybolanı omuzlarına almak, omuzlarında ta İbrahim'in sofrasına götürdüp taşıtmak için dedi. Çünkü Rab ne dedi İbrahim'e? Daha oğlu yokken, İshak doğmamışken, İsmail bile doğmamışken, senin soyun aracılığıyla, aynı ant Davud'a verilmiştir. İki antlaşma vardır. Ne demiştir? Senin soyun aracılığıyla, değil mi? Halkımı seçeceğim ve kurtarıcı gelecek. Göğün yıldızı, yerin kumu gibi dedi, soyunu çoğaltacağım. Yaşlı bir karısı var, çoluğu çocuğu yok. Umutsuz bir durumda. Evini, toprağını, barkını bırakmış. Nereye gideceğini bilmeden yola çıkmış iman dolu İbrahim, iman babamız İbrahim'in aracılığıyla İshak'ın ve Yakup'un kutsanması ve onlardan gelen soyla, Davut'un devamıyla ve Mesih bir gün doğdu. Ne dedi? Ne dedi? Bakın 10. ayet. İnsanoğlu nitekim kaybolanı arayıp kurtarmak için geldi. O göklerden geldi. Senin için, benim için, bizim için, tüm uluslar için. O sadece Yahudileri kurtarmaya gelmedi. O tüm ulusların Rabbidir. Tüm insanlığa şekil verendir. Tüm insanlığa can ve ruh veren tek yaşayan gerçek Tanrı'dır kardeşim. O yüzden günahkar olduğunun farkına var. Kurtarıcıya ihtiyacın olduğunun farkına var. Bunun için dua ediyoruz ki gözlerin açılsın ve kurtarıcıya koşarak imanla gel ki sen de Zakay gibi İbrahim'in soyuna ortak kılın. Şimdi bazılarımız diyoruz, ben çok yaşadım bunu. Canım ben niye günahkar olayım ki? Şunun gibi niye günahkar? Ben tecavüzcü değilim, sapık değilim, hırsız değilim, katil değilim. Kimsenin malını mülkünü yemedim. Kimsenin hani boğazıma haram lokma geçmedi. Kardeşim bak, sen bazı insanlardan daha doğru, daha ahlaklı, daha kutsal bir yaşantın olabilir. Zina etmiyorsundur, karına sadıksın, iyi babasındır, çalışıyorsundur. Zaten zorluklar için yaşıyorsun ama bu seni temiz kılmaz. Çünkü sen hep hastalığımız bu. Hepimizin. Ben de iman etmeyince bunu söylüyordum. Ne gerek var ki yani kurtarıcıya? Çünkü hep insanlarla kendimizi kıyaslıyoruz. Hep kendimizi ahlaki bazı değerler ve kurallarla karşılaştırıyoruz. Oysa kutsallığına sahip olmamız gereken şey bir gün yanında olacağımız Tanrı'nın kutsallığı ve mekanının kriterleri olmalı. Oraya göre herkes günahkar. İsa Mesih'ten başka bu dünyada Adem'den beri yaşamış, ki onlara günah işledi biliyorsunuz. Adem'den beri yaşamış herkes, onun soyundan gelen herkes günahkardır.
Bozuk bir doğayla doğmuştur. Hep örnek veriyorum. 2-3 yaşındaki çocukları inceleyin, yuvaları ziyaret edin. Ortaya bir tane oyuncak atın. 5 çocuk oyuncağı almak için birbirinin kafasını yarıyor, saçını çekiyor, bağırıyor, çağırıyor. Doğru dürüst tuvalet eğitimi almamış çocuk, doğru dürüst konuşamayan çocuk öfkeyi, nefreti, kıskançlığı, kızmayı, öldürmeyi biliyor ya. Kardeşini kıskanıp yataktan atan çocuklar var. Annesi onu emziriyor diye. Kim öğretiyor? Nereden geliyor bu nefret, kıskançlık, öfke, bencillik çocuklarda? Çocuğun çocuğa yaptığı zulmü kimse yapmıyor. Ben biliyorum. Okullara bakın, ilkokullara bakın, ortaokullara bakın. Doğalarında var. İşte bu yüzden insanlar günahkar doğar demeyiz ama bozuk bir doğayla doğuyorsun. Dünyanın halinden ortada değil mi? En gelişmiş yerlere gidiyorsun. En zengin ülkelere gidiyorsun. Ahlaksızlık diz boyu. Paranın yükselmesi, ahlakın yükselmesi anlamına gelmiyor. İçsel doğruluğun anlamına gelmiyor. O yüzden uzatmayayım. Hepimiz günahkarız. Hepimiz düştük. Hepimiz Rab'den yoksun kaldık. Hepimiz kapının dışında kaldık. Ama İsa dedi ki kapı benim. İşte durmuş kapını çalıyorum. Eğer biri sesimi işitirse onunla akşam yemeği yiyeceğim. Kapı benim. Cennete giden kapı mı arıyorsun? Cennete giden sırat köprüsü mü arıyorsun? Gel mübarek kuzuya. Günahsız, senin için kendini feda eden, seni kurtarmak için gelen, seni arayan, seni sorgulayan o Vahiy 3.20'deki o işte durmuş kapıyı çalıyorum sesi senin yüreğinin kapısıdır. Eğer kapıyı açarsan, eğer bugün Mesih'i davet edersen o seni zorlamayacak. Kapı arkadan sürgülü, ancak sen açabilirsin. Rab orada, Rab seni bekliyor. Sen son nefesini verene kadar bekleyecek. Ama ricam şudur, seni ölüm yakalamadan önce sen yaşamı Mesih'i yakala. Kurtarıcıyı tanı. Öyle ki onun aracılığıyla o kapıdan içeri giresin ve kurtulasın. Bak 10 kandillikli kız benzetmesini okuyun. Bakın Luka'da var. 5'i dışarıda kaldı. Dışarıda kaldı. Hazırlıksızdılar. Yağlarını biriktirmediler. Ayık uyanık kalmadılar. Kapı kapandı. Yalvardılar, yakardılar ama düğün şöleni başladı. İçeri giremediler. O yüzden dikkatli olun değerli kardeşlerim. Kurtarıcıyı ciddiye alalım. Çünkü günah öyle bir şey ki, Mesih'in çarmıhta ölmesine sebep oldu. Göğün kararmasına sebep oldu. Ve Tanrı oğlunun kurban edilmesine, birçok acılar çekmesine, o mübarek, kutsal, kusursuz, günahsız olanın acı çekmesine, tüm günahı, tüm naleti üstlenmesine sebep oldu. O yüzden durum ciddi. Bir daha söylüyorum, ölüm sizi yakalamadan siz Mesih'i yakalayın ve bu ayeti unutmayın. Nitekim İnsanoğlu kaybolanı arayıp kurtarmak için geldi. O beni buldu, Bana lütfetti, gözyaşlarımı sildi, bana yeni bir yaşam, yeni bir umut verdi. Birçoklarının kaybolduğunu biliyorum. Birçoklarının çaresiz olduğunu biliyorum. Birçoklarının açmazda olduğunu biliyorum. Maddi, manevi, ruhsal ve manevi birçok boşluğun olduğunu biliyorum. Mesih'e gelin. İnanmıyor musunuz? İsa'ya sorun. İsa'ya dua edin. Türkçe dua edin. Hiç fark etmez. O her dili biliyor. Her dilin, her ırkın tanrısı o. Ya Rab sen kurtarmak için mi geldin? Sen diri misin? Beni kurtarabilir misin? Sen kurtarıcı mısın? Sen Rab misin? Sen Tanrı'nın oğlu Mesih misin? Bana açıkla diye sorun. Bak Rab nasıl size konuşacak? Nasıl ya rüyalar aracılığıyla ya meleğini gönderecek ya kendisi gelecek. Çünkü işte durmuş kapını çalıyorum diyor. Yüreğinin kapısını çalıyor. Eğer kapıyı açarsan seninle akşam yemeği yiyeceğim diyor. Yani Halil İbrahim sofrası İncil'den gelir. Orada seninle birlikte baba oğul, baba kız ilişkisi isteyen, kurtarmak isteyen, seni seven, seni önemseyen bir Tanrı var. Öyle saklanmış bir yerde oturan, ne halinize görün diyen bir Tanrı yok. Müdahale eden bir Tanrı var. O yüzden sevgili kardeşlerim, Luka 19:10, Zakay'ın hayatına yaptığı değişikliği okuyorsunuz. Senin hayatında Rab değiştirmek istiyor. Bu dünyadayken ölüp gittikten sonra değil. Bu dünyanın hem ölülerin hem dirilerin Tanrısı olarak seni bulmak ve kurtarmak, egemenliği tanıtmak, şimdiden cennetin zevkini, lütfunu imanla yaşamanı istiyor. Değerli kardeşler, dedim ya bu konuyla ilgili çok şey konuşabiliriz. Çok şey söyleyebiliriz. Ama bugün de programımızın sonuna geldik. YouTube kanalımıza, Kanal Hayat'a abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Rabbin bereketi ve lütfu üzerinizde olsun. Ne kadar zayıf ve ne kadar günahkar olduğumuzu hatırlayarak, onun lütfu olmadan başaramayacağımızı bilerek kurtarıcıya koşarak gelin. Kurtarıcının ayaklarının dibinde olun. Öyle ki birçok canı da siz kurtarabilirsiniz. Mesih'in yaptığı işi yapmaya, Mesih'in bize verdiği çağrıyı devam ettirmeye, elimizden geldiğince iyi niyetle sınırlı imkanlarımıza devam etmeye çalışıyoruz. Sizi seviyoruz, sizler için dua ediyoruz. Lütfen siz de bizler için dua edin. Rab hepinizi bol bol bereketlesin. Kurtarıcıda yani İsa Mesih'te kalın. Onun lütfunda kalın. Onun ikinci gelişi yaklaştı. O gün gelene dek ayık ve uyanık kalalım ve onun sözünde kalalım. Bir sonraki programda görüşünceye dek esen kalın, hoşça kalın, Mesih'in lütfunda kalın. Amin.